Merhaba arkadaşlar, ben forumhexa.com'dan Mystic. Şimdi sizlere Navicat'tan GM yapmayı ve dönüşümleri göstereceğim. Öncelikle MySQL'den connect yapıyoruz arkadaşlar. Benimki hemen açılıyor. Benimki sabit. Arkadaşlar, ilk olarak ben size GM yapmayı göstereyim. Hemen Common'a giriyoruz. GM host var. Bir de GM list var arkadaşlar. Bu ikisi bizim işimize yarayacak. İlk olarak GM host'a giriyoruz. Şöyle alayım ben arkadaşlar. Buraya server'ın IP'sinin sonuna 100 olarak giriyoruz arkadaşlar. Sonra da buradaki OK işaretine basıyoruz. GM host'ta işimiz bitti. Şimdi GM list'e giriyoruz. GM list'te arkadaşlar bu MID ellemeyin oraya arkadaşlar. Kendisi giriyor. M account, oyuna giriş yaparken ID şifre yazıyoruz. O ID şifre bölümündeki ID'yi buraya yazıyoruz arkadaşlar. Küçük büyük harf duyarlı. M name ise oyuncunun ismini, yani ismi normalde böyle. İstediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle de yazabilirsiniz. Ben şöyle yine eski işaretine döndüreyim. M contact IP oyuncunun kendi IP adresidir arkadaşlar. M server IP, buraya all yazıyorsunuz. Orayı ben de bilmiyorum. Arkadaşlar, hemen yetkileri göstereyim ben size. Implementor full yetkidir. Player düz, hiçbir yetkisi yok. Love Wizard onu bilmiyorum arkadaşlar. God'u da bilmiyorum. High Wizard ise duyuru atabiliyor arkadaşlar. Eğer sunucunuzda VIP yüzü aktifse VIP yüzünü kullanabiliyor. Sonra Purge komutu işliyor arkadaşlar. Mob atabiliyor. Go komutu işliyor arkadaşlar. In komutu işliyor. Yani bir oyuncuya VIP list atacaksanız High Wizard'ı kullanabilirsiniz. Hemen çarpıdan işaretleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, GM yapma işimiz bitti. Şimdi Navicat'tan yine Player'a giriyoruz arkadaşlar. Tables'tan buradan ilk olarak Refine Proto'ya giriyoruz. Sonra arkadaşlar en alta çekebiliriz. En altta en fazla arkadaşlar şu üçünü sildiğimizde ya da silmeyelim. Şu üçünü es geçin arkadaşlar. Bu üçü ben yazdım. Normalde 1330'a kadar olan en fazla. Ben kendim yazdığım itemi göstermek için yaptım. Arkadaşlar, ID'yi 1330 en fazla oluyor genellikle. Bazı serverlarda değişiyor ama. Yani mesela burada 1230 yazarsa 1230'dan büyük bir sayı yazmak zorundasınız. Yani 1231 diye gider. Ben buraya 1333 yazdım. Hem kolaylık sağlıyor bana. Arkadaşlar, bunun 1, count 1, bunun 1, count 1.
Burası arkadaşlar dönüştürülürken isteyeceği ilk itemdir. Count 0 ise dönüştürüleceği ilk itemin kaç tane isteyeceğidir. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ben burayı 27992 yazdım. Bu neyin kodudur? Mavi, beyaz incinin kodudur arkadaşlar. 3 tane beyaz inci istiyormuş ilk item olarak. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar tekrar. İkinci item olarak mavi inci istiyormuş. Yine 3 tane istiyor. Üçüncü item olarak ise kırmızı inci istiyor. Ondan da 3 tane istiyor arkadaşlar. Vunum 3, Count 3, Vunum 4, Count 4 yine aynı itemlerdir arkadaşlar. Orayı istediğinizi yine yazabilirsiniz ama bana 3 tane item istemesi yetiyor server için. <coughs> Arkadaşlar rahatsızım, hiç kusura bakmayın yani. Cost ise isteyeceği paradır. Yani dönüştürürken kaç para istiyor. Yani benim her 1333 kodunu yazdığım item için 2 tane 3 tane beyaz, 3 tane mavi, 3 tane kan kırmızı inci ve 10 M isteyecek arkadaşlar. Hemen başka bir şey var mı? Gelelim. SRC bunu ellemeyin arkadaşlar. Result'u da ellemeyin. Probe'a geldik. Probe ise arkadaşlar bu itemi dönüştürürken yüzde kaç geçireceği. 100 yazarsak %100 geçirir. %90 yazarsak %90 geçirir. %70 yazarsak %70 geçirir arkadaşlar. Hemen burada işimiz bitiyor. Sonra item proto'ya giriyoruz arkadaşlar. Item proto'da dönüştürmek istediğimiz itemi nerede olduğunu bulmak için, ya bilmiyorsak CTRL-F yapıp buraya girebiliriz. Mesela muharebe kılıcı geldi arkadaşlar. Ben hemen artı 9'unu, evet 149. Şuradan basarak çekeyim arkadaşlar. 149 arkadaşlar, burayı ellemiyorsunuz. İmmüne Gold'a kadar ellemiyorsunuz. Gold'u elleyebilirsiniz. Gold markette ya da NPC'de satış fiyatıdır arkadaşlar. Burası 360k. Eğer buraya 15 M yazarsak markette reboot attıktan sonra 15 M'e satar. <clears throat> Shop, bunları ellemiyorsunuz arkadaşlar. Evet geldik. Bizim işlemimiz burada. Refined Vunum ve Refine Set arkadaşlar. Refined Vunum neydir arkadaşlar? Refined Vunum muharebe kılıcının dönüşeceği itemdir arkadaşlar. Sondaki 9 artı 9 olduğunu gösterir. Sonda 0 koyarsak artı 0'a dönüşür. Bizim serverımız da tam yeni arkadaşlar. O yüzden biz böyle 9'a geçirsin direkt diye düşündük. Öyle yaptık. Şu an bizim serverımızda öyle geçiyor arkadaşlar. Birazdan size girip göstereceğim.
279 arkadaşlar neyin kodudur? Sirius artı 9'un kodudur. Refine set ise 1333. Yani bizim nerede? Refine Proto'da yazdığımız kod. Burada arkadaşlar. <clears throat> Item Proto'ya girdiğimizde Refine set'e 1333 yazdık. Eğer 1333 yerine 1332 yazsaydık bu itemlerden isteyecekti arkadaşlar. Eğer 1333 yazarsak bu yazdığımız itemlerden isteyecektir. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada başka bakayım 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 bakayım. Burada başka bir şey yok arkadaşlar. Buraya okeyleyip çıkıyoruz. Sonra Navicat'ı indirmeme gerek yok arkadaşlar. Ben bir size göstereyim oyunu arkadaşlar. Neye neye dönüşüyor. Arkadaşlar biraz kasacak oyun. Yüklerken de biraz kasabilir. Evet, girdi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kasıyor oyun. Evet. İlk önce R yapalım arkadaşlar. Bir kişi var, iyi. Şimdi arkadaşlar 159 yazalım. Hortlak kılıcı geldi arkadaşlar. Dönüşüm ustasına koyduğumuzda gördüğünüz gibi 3 tane beyaz, 3 tane mavi, 3 tane kan kırmızı inci ve 10 M istiyor arkadaşlar. İsterseniz deneyelim. Hemen Nesne Market'ten alalım arkadaşlar itemimizi. Evet, 10 M isteyecek ve bastı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutsal kılıç artı 9 elimizde. Arkadaşlar böyle. Yani başka kodlar da bulabiliriz. 140, 149 muharebe. Hemen muharebeyi de basalım. Sirius artı 9'a dönüşüyormuş arkadaşlar. Onu da bastı. Böyle arkadaşlar. Yani oyunda her şey Navicat'a bağlı diyebiliriz. Yani Navicat'tan bir ayarı değişik yaparsanız yani Navicat çöker arkadaşlar. Mesela Navicat'taki config dosyasını silerseniz oyun bağlantısı kesilir. Evet arkadaşlar. Hemen çıkalım buradan. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. İyi forumlar.